I N V T on iki ekranı. E, fason işlemlerinin transferinin yapıldığı ekran bu ekrandır. Veya kalıp işlemleri aynı şekilde e, yapıldığı ekran bu ekrandır. İşlemi tipini e, yazdığınız zaman e, tarih aralığını minimum maksimum yapmak durumundasınız. İşlemi tipini yazalım. Rastgele bir işlem yazalım. kırk beş altmış altı diye bir işlem yazalım. Tesadüfen bu işlem geldi. Onaylı olmak zorunda. Bu onayı satın alma veriyor. Eğer burası onaysız yazıyorsa transferi yapamazsınız. Damızlık nikel su borusu. iki bin iki yüz kırk altı adetlik bir işlemi. Satırı seçtim, içine tıkladım. Başka bir ekran çıktı. Buradaki satırı da tekrar çift tıkladım ve başka bir ekran çıktı. Burada e, bu işlemini yapabilmek için gerekli olan e, malzemelerin listesini görüyorsunuz. Burada e, bu malzemelere e, var olmak zorunda stoğunuzda, yoksa transferi yapamazsınız. Olmayan malzemenin transferini yapamazsınız tabii ki. Burada hangi depodaysa o malzeme, o depoyu yazmak durumundasınız. U R T e, genel stoğundaki bu malzemelere ben transfer yapacağım. E, hepsini doldur butonuna basıyorsunuz. Daha sonra miktar hesapla butonuna basıyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Kaydettiğiniz zaman eğer malzeme stoğunuzda varsa e, fason transferini yapmış olacaksınız. Fason transferini yaptıktan sonra e, bu malzeme için irsali artık depo tarafından kesilebilir. Bu kadar.